Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber limitte süreklilik e, konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız dersimize başlayalım gençler. Şimdi süreklilik için limit e, bilgisi bilmemiz gerekiyor. Önceki videolarımızda limiti açıkladık. Şimdi arkadaşlar e, sürekliliğin tanımını beraber verelim. F fonksiyonu x eşittir a noktasında için diyelim tanımlı olması gerekiyor arkadaşlar. Tanımlı virgül tanımlı olması yetmez. Limit x a'ya yaklaşırken fx fonksiyonu da arkadaşlar var var ve sevgili arkadaşlar e, limit x a'ya yaklaştığında bu fx fonksiyonu eşittir fa, yani tanımlı olduğu e, görüntü e, kümesindeki elemanın limit değerine eşit olması gerekiyor ise ise arkadaşlar fonksiyon f fonksiyonu f fonksiyonu arkadaşlar x eşittir a da a noktasında süreklilik e, süreklidir denir arkadaşlar. Süreklidir denir. Yani arkadaşlar x eşittir a noktasındaki limit değerinin x eşittir a noktasındaki tanımlı olması e, ve bu tanımlı olmasıyla beraber bunların ikisinin birbirine eşit olması halidir. Şimdi e, bunu grafik üzerinden gösterelim. Şöyle ki arkadaşlar şöyle bir A noktam var burada. A noktam çizdiğim zaman şöyle bir, şurası içerisi boş olsun ve şöyle tanımlı olduğu bir M noktası görelim şuraya ve şurasının içisi de dolu. Şimdi sevgili gençler bizim fonksiyonumuz şöyle gittiğini düşününüz. Fx fonksiyonu. Şimdi diyoruz ki limit x a'ya soldan yaklaştığında fx fonksiyonu da nereye yaklaşmakta baktığınız zaman arkadaşlar x a'ya soldan yaklaştığında bizim fonksiyonumuzla gördüğünüz gibi burada bir tane k noktasına yaklaşmaktadır. Yine benzer biçimde Limit x a'ya sağdan yaklaştığında arkadaşlar fx fonksiyonu da gördüğünüz gibi nereye yaklaşmakta? K'ya yaklaşmaktadır değerli gençler. Peki olup diyelim. Olup sağ ve sol limitleri birbirine eşit olduğundan limit x a'ya yaklaştığında bizim fx fonksiyonumuzda gördüğümüz zaman k olmaktadır. Ancak burada dikkatinizi çekecek bir şey var. Nedir hocam? Arkadaşlar olup diyelim. O zaman gördüğünüz gibi limit x a'ya yaklaştığında e, fx fonksiyonu k'ya yaklaştı. Şimdi ancak dediğim ancak arkadaşlar fa fonksiyonu eşittir m olduğundan olduğundan yani sizin fa fonksiyonunuz arkadaşlar A noktasındaki görüntüsü tanımlı olduğu kısım neresi? Bakın M noktası olduğundan dikkat ederseniz e, limit değeri e, limit değeri x eşittir A noktasında e, ki değerine eşit değildir. Yani x eşittir A'da e, süreksizdir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyon grafiğine beraber bakalım. Şurası x ve şurası y. Bir tane fx fonksiyonu aldık. Şimdi bu fx fonksiyonu x eşittir a noktasındaki görüntüsü k olsun. Şimdi a'ya arkadaşlar a'ya soldan yaklaştığımız zaman bakalım. Limit x a'ya soldan yaklaştığında bizim fx fonksiyonu da k olmakta. Benzer biçimde limit x a'ya sağdan yaklaştığında fx fonksiyonu arkadaşlar k olmakta. Olup diyelim. Olup sağ ve sol limitleri birbirine eşit olduğu için limit x eşittir a noktasında fx fonksiyonunun değeri k'dır. K'dır diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar x eşittir a noktasında bizim fonksiyonumuz fa görüntüsü a'nın f görüntü f fonksiyonu altındaki görüntüsü k olduğundan olduğundan Hem limit değeri k'ya gidiyor hem de görüntüsü x eşittir a noktasındaki görüntüsü k olduğundan arkadaşlar diyeceğiz ki x eşittir a da nedir? Süreklidir. Süreklidir. Sürekliliği şöyle de düşünebilirsiniz ee, arkadaşlar. Yani şöyle kablo e, kablo gibi, telefon kablosu gibi düşündüğünüz zaman e, elimizi kaldırmadan sürekli bir şekilde kablonun bir ucundan diğer bir ucuna ne yapıyoruz? Kesintisiz bir şekilde ulaşıyoruz. İşte bunu arkadaşlar biz ne diyoruz? Süreklilik tanımıyla ifade ediyoruz. Şimdi arkadaşlar parçalı fonksiyonların üzerinde sürekliliği nasıl olur ona bakalım. Şimdi öğreten bir soruyla karşınızda olayım. Evet sevgili gençler, öğreten bir soru. Fx parçalı fonksiyon şeklinde verilmiş. F'in R'de sürekli olması için m artı n e, ne olmalıdır diyor sorumuz. Şimdi burada yapmamız gereken ilk şey şu kritik noktalara e, yoğunlaşmaktır. Çünkü bu kritik noktalarda e, süreklilik olmuyor, olmayabilir arkadaşlar. Bize bu kritik noktalarda bile sürekli olduğunu söylüyorsa o zaman yapmamız gereken limit değerlerinin eşitlemek olmalıdır arkadaşlar. Şimdi bakalım. Öğreten cevap diyelim. Öğreten cevap. Sevgili gençler, limit limit x eksi bire soldan yaklaştığında fx fonksiyonumuz değeri şöyle olmaktadır. Yani limit x eksi bire soldan yaklaştığında, bakın soldan eksi birden azıcık küçük değerler nelerdir? Eksi e, arkadaşlar iki, eksi üç, eksi dört bunlar gibi düşünebilirsiniz. O zaman bizim alacağımız fonksiyon bu olması gerekiyor. Yani x kare artı x artı üç olması gerekiyor. Burada diyor ki sana x gördüğün yere eksi bir yaz. Eksi birin karesi artı eksi birin e, artı üç geliyor. Dikkat ederseniz bunun cevabı nedir? üçtür. Şunlar birbirini bir götürdüğü zaman cevap üç olmakta. Şimdi e, sağdan limite bakalım beraber. Limit x eksi bire sağdan yaklaştığında fx fonksiyonu limit x bire arkadaşlar sağdan yaklaştığında hangi fonksiyon alacağız? bir eksi birden azıcık büyük değerler nedir? Arkadaşlar sıfır ya da eksi sıfır nokta sıfır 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 dokuz gibi düşünebilirsiniz. O halde alacağımız fonksiyon değeri şu olması gerekiyor. O halde şöyle diyelim, limit bire gittiğinde şurası nx artı dört olacak. Buradan da n eksi bir, x gördüğümüz yer eksi bir artı dört olacak. Yani cevap olarak eşittir olarak eksi n artı dört oldu arkadaşlar. Bir son, son bakmamız gereken ifade tanımlı mı? Eksi bir noktasında tanımlı mı? Eksi bir sürekli olduğu için tanımlı olacak. Eksi bir eşittir arkadaşlar m artı bir oldu. Dikkat ederseniz m artı bir olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar f R'de sürekli olduğunda f e, bunların ötesinde f R'de sürekli olduğunda f R'de sürekli olduğundan diyeceğiz ki limit x bire soldan yaklaştığında fx değeri eşittir limit x bire, tabii ki eksi bir arkadaşlar, bu bizim eksi bir kritik noktamız. Eksi bire sağdan yaklaştığında fx, bu da eşittir arkadaşlar f eksi bir olacaktır. Buna göre buna göre buna göre yukarıda değerleri gördüğünüz gibi e, şurasını üç bulmuştuk. Şurası eksi n artı dört bulmuştuk. Bu da eşittir m artı bir ise e, arkadaşlar şu değerleri birbirine eşitliyoruz. Şu değerleri birbirine eşitliyoruz. O halde buradan n'yi bir ve m'yi iki, e, böylece m artı n arkadaşlar üç bulunur. Evet değerli gençler, süreklilikle ilgili güzel bir örnek çözmüş olduk. Şimdi bir de süreksiz e, x değerinde süreksizlik yapan bir örneğine bakalım. Evet arkadaşlar, öğreten bir soruyla ilgili fonksiyonu veriliyor. Hangi x değerinde süreksizdir diyoruz. Şimdi arkadaşlar yine bakmamız gereken şey kritik noktalardır. Yani sıfır noktasıdır. Sıfır noktası sağdan ve soldan değerleri birbirine eşit değilse burada süreksizlik vardır. Yeter mi? Yetmez arkadaşlar. Bakmamız gereken bir başka ifade yine olacaktır. Şimdi öncelikle sıfıra sağ ve soldan yaklaşalım.
Limit x sıfıra soldan yaklaştığınızda fx fonksiyonu eşittir arkadaşlar. Limit x sıfıra soldan yaklaştığımızda x artı iki bölü x artı iki bölü şöyle diyelim. Şurası x artı iki arkadaşlar. Evet, burası x artı iki bölü x kare artı dokuz. sıfır verdiğin zaman iki bölü dokuz oluyor. Şimdi yine de şöyle virgül diyelim. Şimdi ise sağ soldan yaklaştık. Şimdi ise sağdan yaklaşalım. X sıfıra sağdan yaklaştığınızda fx fonksiyonuna bakıyoruz. Limit x sıfıra sağdan yaklaştığınızda hangi fonksiyon alacağım arkadaşlar? E, sıfırdan azıcık büyük değer olan fonksiyon, yani bu fonksiyon, yani bir bölü x kare eksi dokuzu almam gerekiyor. Buradan da x gördüğümüz yere sıfır yazarsak ne çıkacaktır? Eksi bir bölü dokuz olacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi sağ ve sol limitleri birbirine eşit olmadı. O halde e, o halde diyeceğiz ki limit x sıfıra sağdan pardon soldan yaklaştığında fx fonksiyonu eşit değildir. Limit x sıfıra sağdan yaklaştığınızda fx fonksiyonu e, o halde olduğundan olduğundan ne diyoruz arkadaşlar? Limit yoktur. Limit yoktur. Peki limit olmadığı için limit olmadığı için için he, fonksiyon fonksiyon x eşittir sıfır noktasında noktasında süreksizdir, süreksizdir, süreksizdir diyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bir de bu kritik noktasında süreksiz olduğunu gördük. Şimdi ise arkadaşlar buradaki fonksiyonları tanımsız yapan değerler var mı bakıyoruz. Onun için de şu kırmızı olarak çizmiş olduğum yere bir bakar mısınız? bir bölü x kare eksi dokuz. Şimdi x büyük eşittir sıfır için fx fonksiyonuna baktığınız zaman fx fonksiyonu ne oluyor? bir bölü x kare eksi dokuz oluyor. Dur. Şimdi arkadaşlar paydayı sıfır yapan değerler tanımsız değerler. Tanımsızlık noktaları süreksizlik noktalarıdır aynı zamanda. Şimdi paydaya baktığınız zaman x kare eksi dokuz eşittir sıfır. Buradan x eşittir artı eksi üç ee, tür diyoruz. Ama dikkat ederseniz bizim fonksiyonumuz x büyük eşittir sıfır için, için alacağımız x eşittir üç değerinde, değerinde fx fonksiyonu fx e, nedir arkadaşlar? Tanımsız, tanımsız olduğundan, olduğundan, olduğundan nedir? Süreksizdir arkadaşlar. Süreksizdir. Hocam eksi üçü niye almadık? Eksi üçü almadık arkadaşlar. Çünkü bizim fonksiyon değerlerimiz parçalı fonksiyonda x büyük eşittir sıfır değerindeki tanımsız yapan değer olduğu için onu almadık. Şimdi bir başka öğreten güzel bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Fx fonksiyonu gördüğünüz gibi parçalı fonksiyon <clears throat> fonksiyonu her x elemanı R için sürekli ise a virgül b ikilisi nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar sıfır ve iki gördüğünüz gibi nedir? Kritik noktalardır. Sürekli olduğu için bunların limit değerlerinin birbirine eşit olması gerekiyor. Burada yapacağımız işlem sıfıra sağdan ve soldanki değerlerin ve ikiye e, sağdan ve soldaki değerlerin birbirine eşit olduğunu göstermek ve buradan da muhakkak A ve B ikilisini çıkarabiliyoruz. Şöyle ki arkadaşlar limit x sıfıra soldan yaklaştığınızda fx fonksiyonu eşit olmalıdır. Limit x sıfıra soldan yine yaklaştığınızda nedir? X artı iki olması gerekiyor. Nedir soldan yaklaşma? Hocam sıfıra, e, sıfırdan küçük azıcık değerler. Nedir? X artı iki fonksiyonu. O zaman x gördüğümüzde sıfır yazarsak iki olmakta. Benzer şekilde limit x sıfıra sağdan yaklaştığınızda sıfırdan azıcık büyük değerler nedir? A x şöyle diyelim bir, bir uzatma, biraz uzatalım arkadaşlar. Fx o da limit x sıfıra sağdan yaklaştığınızda ax artı b oluyor. O halde burada x gördüğümüz yere sıfır yazarsak ne olacaktır? Bunun değeri b olacaktır. O halde gençler olup sürekli olduğundan olup sürekli olduğundan nedir? Buradan b eşittir ikidir. Bakın arkadaşlar şimdi bu soruda b'yi iki bulduk. Peki a'yı nasıl bulacağız? A'yı da diğer kritik yol yardımıyla bulacağız. Şöyle ki İki kritik nokta olduğu için x ikiye sağdan yak-, soldan yaklaştığınızda fx fonksiyonu e, eşittir limit x ikiye soldan yaklaştığında ikiden küçük azıcık değerler nelerdir arkadaşlar? Ax artı b'dir. Buradan x gördüğümüz yere iki yazarsak iki a artı b. Bunu kullanacağız. Şimdi arkadaşlar limit x ikiye sağdan yaklaştığınızda fx fonksiyonu eşittir. Limit x'e ikiye sağdan yaklaştığınızda ikiden azıcık büyük değerler iki x artı bir. X gördüğünüz yere iki yazarsanız ne çıkacaktır? beş olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu iki değerler e, sürekli olduğundan olup diyelim olup e, olup sürekli olduğundan iki a artı b neye eşit olacaktır? beşe eşit olacaktır. Buradan b'yi iki bulmuştuk. iki a artı iki eşittir b, yani beş. Buradan iki a eşittir üç. A da buradan arkadaşlar üç bölü iki geliyor. Peki üç bölü ikidir diyelim. Bizim A B ikilimiz arkadaşlar üç bölü ikiye iki e, olarak bulunur arkadaşlar. Bulunur diyoruz. E, güzel bir örnek ile e, arkadaşlar sürekliliği kapatalım. Bir sonraki dersimizde belirsizliklere bakacağız sevgili gençler. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.